Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ankara tava yapacağım arkadaşlar. Burada 2 tane kuru soğan, yarım çay bardağı da sıvı yağ. Önce soğanı kavuralım. Malzemeye sırasıyla ilave yapalım. Burada 3 diş de sarımsak. O da soğanla kavrulsun. Burada da arkadaşlar şehriyesini kavuracağım. Şöyle su bardağından bir parmak yarım yağını koydum. 1 kilo şehriye. Şehriye de burada kavrulsun. Soğanı da burada kavruluyor. Şimdi 3 tane yeşil biber, bir tane kapya biber. Bunları da güzelce kavuralım. Etini ön haşlama yaptım düdüklüde arkadaşlar. 1 kilo da etimiz var. Kuşbaşı. Bir yemek kaşığı biber salçası. Bir yemek kaşığı da domates salçası. Bu da kavrulsun. Tencerelerin yerini değiştirdim arkadaşlar. Şöyle haşladığım eti de içerisine alıyorum. Üzerine ılık su. Bu burada kaynaya dursun. Ben de şehriyeyi kavurayım. Orada kaynasın. Şöyle arkadaşlar, bir tatlı kaşığı kimyon, 2 tatlı kaşığı da tuz, bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber. Harcın malzemesi hazır. Şimdi şehriyeyi kavuralım. İkisini sonradan birleştirelim. Şehriye de tamamen kavruldu.
Şimdi ikisini birleştirelim. Bu da burada kaynıyor. Üzerine de kaynamış su ilave yapalım. Mis gibi olsun. Bakın kaynarken etler üzerine çıktı. Zaten ön pişirme yapmıştım etleri arkadaşlar. Şimdi kapağını örteceğim. Biraz harlı ateşte kaynattıktan sonra kısacağım. Kaynıyor. Şimdi altını ocağa kıstım. Kısık ateşte pişsin. Kısık ateşte şimdi demlemeye bıraktım arkadaşlar. Ankara tavam tamam arkadaşlar. Şimdi altını kapatacağım. Ocağın altını. Ocağı kapattıktan sonra bu demlensin arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz, abone olursanız Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Ben kapattım. Şimdi demlensin.